Arkadaşlar merhaba. Bugün size kuvvet ve dayanıklılığı arttıran güzel bir antrenman göstereceğim. Ama onun öncesinde güzel bir ısınma ve açma germemizi yapıyoruz. Ben ısınma ve açma germemi yaptım. Antrenmana hazırım. Siz de güzel bir ısınma ve açma germeyi yaptıktan sonra antrenmana başlıyorsunuz. Arkadaşlar yoğun bir antrenman olduğu için sakatlık çıkabilir. O yüzden çok iyi açma germemizi yapıyoruz. Isınıyoruz, açma germemizi yapıyoruz. Sonra antrenmana geçiyoruz. Haftada 3 gün arkadaşlar. Haftada 3 gün bu antrenmanı uygularsanız değişim göreceksiniz. Güçlendiğinizi, kuvvetlendiğinizi, dayanıklılığınızın arttığını göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım antrenmana geçelim. Evet arkadaşlar, lunge'la başlıyorum. Lunge yapacağım. 10 tekrardan 3 set yapacağım. 10, 10, 10 yapacağım. Aralarda mountain climber diye bir hareket var. Dağ tırmanış hareketi. Her 10'dan sonra 10'u yapacağım. Nasıl yapacağız? Evet, başlıyorum lunge hareketine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen eğiliyorum mountain climber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 34, 35, 36, 38, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50. Hemen kalkıyorum. Hiç dinlenmeden aynısı. Lunge. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine mountain climber. 1, 2, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 46, 47, 48, 49, 50. Bir de kalktım. Son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen eğildim yine. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar. Şimdi 2 dakika dinleniyoruz. Bu dinlenmeleri keselim. Video uzamasın. Sonra diğer harekete geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, jump squat yapıyorum şimdi. Evet, 10 tekrar yapıyoruz. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen mountain climber. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 48, 49, 50. Evet. Şimdi 10 tane daha. Jump squat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, nabız yükselmeye başladı. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 3, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 30, 31, 34, 37, 38, 39, 40, 1, 42, 43, 46, 47, 48, 50. Haydi. Haydi, az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 32, 33, 36, 37, 40, 40, 44, 47, 48, 49, 50. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Diğer sete geçeceğiz. 2 dakika dinleniyoruz. Sonra diğer sete geçeceğiz. Evet, diğer hareket. Hareketi gösteriyorum arkadaşlar. Eğiliyorum, squat. Sıçrıyorum, eğiliyorum. Diğer tarafa. Şu. 10 tane yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 29, 30, 31, 34, 35, 36, 39, 40, 41, 44, 45, 46, 47, 9, 50. Haydi. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 20, 22, 25, 26, 28, 29, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Haydi son. Son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 42, 43, 46, 47, 48, 50. Evet arkadaşlar, nabzımız daha da yükseldi. 2 dakika yükle dizildi. 2 dakika dinleniyoruz. Sonra diğer hareket. Evet arkadaşlar, şimdi burpee yapıyoruz. Ama burpee'yi önce tek ayak yapacağız. Şu şekilde. Sonra sol, sonra çift yapacağız. Evet, haydi tekle başlayalım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 9 12 13 14 15 18 19 20 23 24 25 28 29 30 33 33 34 35 38 39 40 44 45 46 49 50. Evet. Evet, haydi. Sol. Sol 10 tane. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 3 4 6 7 9 10 12 13 16 17 19 20 23 24 26 27 28 29 33 34 30 40 41 44 45 46 47 49 50. Ah. Bu. Haydi. Son. Şimdi çift ayak yapıyoruz. Haydi. Son. 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hadi. Bitti. 1, 3, 4, 2, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 18, 21, 24, 25, 27, 28, 30, 31, 34, 35, 37, 38, 40, 40, 47, 49, 46, 47, 49, 50. Ah. Evet arkadaşlar. 2 dakika dinleniyoruz. 2 dakika dinleniyoruz. Son harekete geçeceğiz. Arkadaşlar son hareket. Son, haydi bitiyor. Son hareket. Yine bir ayağımızı kaldırıyoruz. Dizimizi göğsümüze değdirmeye çalışıyoruz. Şu şekilde. 10 tane sağ yapıyoruz. 10 tane sol yapıyoruz. Sonra 10 tane çift yapacağız. Bitiriyoruz. Haydi. Oh. Evet arkadaşlar. Sağ başlayalım. Tek ayak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 30, 31, 34, 35, 38, 39, 40, 1, 42, 43, 46, 47, 48, 49, 50. Sol. Sol. 10 tane. Haydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 14, 15, 17, 18, 21, 22, 24, 25, 27, 28, 30, 31, 34, 35, 37, 38, 40, 41, 44, 45, 47, 48, 49, 50. Çift ayak. Şimdi çift ayak. 10 tane çekiyoruz. Sonra mountain climb bitiyor. Haydi.
Evet. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 19, 20, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 44, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun. Antrenmanımız bitti. Bundan haftada 3 gün yaparsanız dayanıklılık ve kuvvetiniz gelişecek arkadaşlar. Aynı zamanda mükemmel bir kalori yakma antrenmanı. Yani şu an ben 30-45 dakika koşu bandında koştum. Kaloriyi şu an yaktım. Yaklaşık 18-20 dakika içinde yaktım şu an. Çok iyi bir antrenman. Denemenizi öneririm. Tekrarları daha düşük yapabilirsiniz. <clears throat> Tekrarları daha düşük başlayın. Dayanıklılığınız, kuvvetiniz arttıkça yavaş yavaş zaten çıkacaktır. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.